Ee, iyi başlamak en büyük amacımız. Baktığımızda aşağı yukarı diğerlerle değil ama bütçe olarak birbirimize benzeyen, bizden biraz daha iyi olsa da birbirimize yakın bütçelerde iki takımız. Futbol kültürü olarak da benzer bir yapıdayız. Ee, onlar kendi sahasında bu avantajı yakalamak, galibiyetle başlamak isteyeceklerdir. Ee, ancak biz de aynı durumdayız. Hem keyifli bir futbol hem de e, bir galibiyetle ayrılmak niyetindeyiz açıkçası. Ümit ederim e, ilk maçtan başarılı döneriz. Favorilere saygı duyuyoruz ama grup ilginç geçebilir. E, bu Brugge için de geçerli. İyi bir takım. Dikkat etmemiz gerekecek. Şampiyonlar Ligi müziğini özlediğimi söyleyebilirim. Çok beğeniyorum o baştaki müziği. Çok seviyorum. E, hakikaten e, bayılıyorum yani. E, beni etkiliyor açıkçası. E, nerede olduğumu hatırlatıyor.
Um, ja, we hebben veel nieuwe spelers. Um, iedereen heeft meegetraind.
Yeni futbolcular, yeni oyuncular hep birlikte.
Um, iedereen is er klaar voor. Uh,
E, yalnız beraber yeterince çalıştık.
we hebben uh, in principe een uh, ervaren elftal.
Sanırım herkes Şampiyonlar Ligi maçı için e, heyecanlı bir şekilde bekliyor.
Um, dus um, ja, ik denk.
En um, onze supporters komen van overal.
Club Brugge fanatik bir kulüp ve her taraftan da seyirci geliyor buraya.
En uh, ik denk dat uh, het uh, er ook verandert.
Sanırım iyi bir maç olacak.